Hilal'le Hal Bu Ki'de bugün kendimi bambaşka bir evrende buldum. Oyun oynamaya alışığız ama bugün oyunların mutfağına girdim. Gençlerin başrolde olduğu kodların, grafiklerin, müziklerin adeta parti yapıldığı bir etkinlik. Women Game Jam. Dünyanın yirmi beş farklı noktasında eş zamanlı yapılan bu maraton İstanbul'da Bahçeşehir Üniversitesi Galata Kampüsü'nde. Ve beni bu renkli dünyaya davet eden isim Zeynep Kalaycıoğlu. Öncelikle kocaman bir iyi ki. Burada on sekiz ile otuz beş yaş arası yaklaşık yüz genç var. Ellerinde kahveleri, yanlarında hayalleri. kırk sekiz saat boyunca oyun tasarlıyorlar. Konu belli, gerisi tamamen onların uçsuz bucaksız hayal gücü. Kodunu yazıyor, karakterini çiziyor, müziğini bile kendi yapıyor. Mentörler var, sponsorların sağladığı enerji kaynakları, hatta uyumak isteyenler için küçük bir köşe bile hazırlanmış. Tabii uyuyabilen olursa. Ve en güzeli ergoterapist İrem Yeşilkır da burada. Hem zihin hem de ruh sağlığına tam destek. Türkiye Koordinatörü Havva Hanım'la sohbet ettim. Gençlerin yaptığı oyunlara baktım ve dedim ki biz bu gençlerle dünyayı da kodlarız, evreni de. Herkese merhaba. Bu hafta Hub Danışmanlık YouTube sayfamda Hilal'le Hal Bu Ki ile Bahçeşehir Üniversitesi'ndeyiz. Bu Galata Kampüsü'ndeyiz ve sevgili Havva Hanım'la beraberiz.
Evet.
Havva Hanım Women Game Jam'in genel Türkiye Koordinatörü. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, çok teşekkür ederim. İyi ki geldiniz, hoş geldiniz.
Teşekkürler. Burası gerçekten şahane bir ortam. Yani gençler ve yani belli bir yaş skalası var evet ama yani çok küçük yaşlarda arkadaşlarımızı da gördüm.
Evet. <laughs>
Büyük yaşlarda da ve hepsi böyle harıl harıl oyun yazıyorlar. Çok keyif alıyorlar ve anladığım kadarıyla vakti nasıl geçtiğini anlamıyorlar.
Evet.
Şimdi Women Game Jam'den biraz bahsetmenizi rica edeceğim. Nasıl bir topluluk, nasıl bir organizasyon? Şimdi belki ilgilenenler vardır hani oyun yazarlığıyla, işte oyunların içinde olmaktan ya da oynamaktan keyif alan arkadaşlarımız, dostlarımız olabilir. Biraz bahseder misiniz? Bu oluşumdan ve hani sizin rolünüzden, bu güzel organizasyonun oluşmasından biraz bahseder misiniz?
Tabii ki. Çok isteriz. Ee, ben Havva Solhan, e, Nunreal Games'te aslında çalışıyorum. Nunreal Games olarak da buranın e, sponsorlarındanız. Çünkü gerçekten aylardır burası için çalışıyoruz. Aslında küçük bir Game Jam'dan bahsetmek istiyorum. Game Jam dediğimiz e, etkinlik aslında hackathon gibi. E, kırk sekiz saat süre verdiğimiz ve bir tema belirleyip bu tema üzerine oyun geliştirmelerini beklediğimiz katılımcılarımızdan bir etkinlik. İşte oyun geliştirici yazılımcılar, e, tasarımcılar, animasyoncular, sesçiler gelip ekipler kurup oyun yapıyorlar ve temayı biz söylüyoruz.
Hı hı.
E, buradaki bizim farkımız etkinlik olarak e, Women Game Jam'in kadınlar üzerinden başlamış olması.
Evet, zaten isim.
Evet, isim direkt zaten e, Women Game Jam. Aynı zamanda bu etkinlik yirmi bir ülkede şu an eş zamanlı gerçekleşiyor. Evet.
Gerçekten bir tek burada zannediyordum ben.
Yo, biz yirmi bir ülkeyle, evet.
Aa, bu bilgi benim için çok yeni gerçekten.
yirmi bir ülkeyle birlikte çalışıyoruz.
Şahane.
İşte e, Berlin'de yapılıyor, Kanada'da yapılıyor, e, Amerika'da E, Chicago'da yapılıyor.
Türkiye'de bir tek İstanbul'da, burada Bahçeşehir Üniversitesi'nde Galata'dayız.
Evet, Türkiye'de tek katılımcı biziz. İlk defa da biz yaptık bunu.
Şahane.
E, bundan sonra her sene düzenlemek istiyoruz. O yüzden e, sponsorluk işbirliklerine de açığız.
Güzel.
Onu da sizin aracılığınızla iletmiş olalım.
İnşallah harika olur.
E, asıl amacımız gerçekten burada safe bir ortam, e, güvenli bir ortam sunup ailelerin de katılabileceği, görmüşsünüzdür içeride.
Evet, böyle küçük arkadaşlar da var, minnoş minnoş abileri, ablaları ya da anne babalar var bir anladığım kadarıyla.
Aynen. Aynen öyle. Anne baba developerlar, onların çocukları burada. Gelip katılıyorlar.
İnan.
Onun dışında bir erkek kardeşi var. Ee, yani bir arkadaşımızın erkek kardeşi var.
Çok tatlı, bayıldım.
Ee, kendi başına oyun geliştiriyor. <laughs> Çok duygusal şeyler de var. Ee, böyle sakin, güzel bir ortam sunmaya çalışıyoruz. Ee, aslında etkinliğimiz bu şekilde oyun geliştirme üzerine. Diğer ülkelerle, yirmi bir ülkeyle katılmamız da gerçekten global bir P R katıyor bize aslında.
Peki şimdi şey olsun, hani açıklayıcı olması adına ya da katılmak isteyenler için yani ne önerirsiniz? Ee, ya da şartlar ne? Hani e, buraya tabii herkes e, hadi katılalım diye gelemiyordur muhtemelen.
Evet, evet.
Bir şartınız ya da ön kabul şartınız var mı? Bir onu öğrenelim. Nasıl olur?
Ya aslında biz iki yüze yakın bir katılımcı, e, başvurusu aldık. Bunların arasından yüz tanesini seçtik. E, sebebi de dediğiniz gibi aslında şimdi herkesi alabiliriz ama kırk sekiz saatte oyun geliştirmek çok zor. E, o yüzden birazcık daha bu Game Jam deneyimini istiyoruz.
Hı hı.
E, birazcık bu işte başlamış olmak, ilerleyebiliyor olmayı istiyoruz. Bir de tabii ki Women Game Jam dediğimizde o, e, güvenli ortama uygun insanları seçiyoruz.
Peki şey, katılımcıların çoğu böyle üniversiteyi işte bitirmiş, okulunu okumuş gibi mi, yoksa hani böyle alaylı da var mı?
E, alaylı da var.
Nasıl oluyor?
Ya on sekiz otuz beş yaş arası, e, şöyle söyleyeyim, liseyi bırakıp kendi oyun geliştirmeye başlamış olan arkadaşlarımız var.
Var.
E, onun dışında üniversitelerin bu bölümlerinde okuyanlar var. Yazılımdan, elektrik, elektronikten öğrenciler var. Mimar arkadaşlarımız var.
Aa, çok geniş bir skala.
E, inanılmaz fazla meslek var. Burada tek ortak buluşma noktamız aslında oyun geliştirme.
Oyun yazmak. Evet, valla şahane.
Aynen öyle. Oyunda buluşmuş olduk.
Ben ortama bayıldım. Şimdi az sonra da zaten biraz böyle kesitlerle e, birkaç arkadaşımızdan da izin aldık.
Evet.
E, sergilemek ve göstermek istiyorum. Belki e, bu oyun konusunda ilgilenen e, işte genç arkadaşlarımız, yeteneklerimiz vardır.
Çok güzel olur.
Havva Hanım'la iletişim mutlaka kursunlar. Çok isterim.
Evet. V G J Türkiye hesabımızı takip edebilirsiniz. V G J Türkiye.
Türkiye.
Ee, buradan bizi takip ederlerse, e, bize ulaşıp seneye yapacağımız etkinliklere katılabilirler. Aynı zamanda biz, e, şeyi de amaçlıyoruz. Örnek veriyorum, oyun geliştirdiğimiz motorlarda indirimler vermek istiyoruz. Bunların eğitimleri. İçeride eğitmenlerimiz var.
Hı hı.
Doğru insanları bu sektöre girmek isteyenlerle bağlantılaştırmak.
Doğru, bu evet, bağlantıyı kurdurabilmek.
Evet. O bağlantılar konusunda destek olacağız. O yüzden bizi takip ederlerse, e, şeye ulaşırlar.
Valla harika oldu.
Önümüzdeki etkinliklere.
Çok teşekkür ederim Havva Hanımcığım.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar diliyorum ve daim olsun. Seneye de inşallah gene gelir gene çekeriz.
Çok teşekkür ederiz. Şöyle yapabilir miyiz? <laughs> Şöyle. Çok teşekkürler.
Şöyle peki, hadi bakalım.
Aynen. <laughs> Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Şimdi sevgili Maya ile beraberiz. Maya merhaba, nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkürler. Burası şahane bir ortam. Ee, hep gençlerin olduğu bir ortam ve siz de bana az önce anlattınız ama çok değişik bir e, fikirle bir oyun yaratmışsınız.
Evet. <laughs> Hı hı.
Biraz bahseder misin Maya, oyun ve sen neler yaptın, arkadaşların neler yaptı ve oyunda neler var?
Hı hı.
Biz ne, ne oynayacağız ve keyif alacağız?
Hı hı. Evet.
Biraz bahsetsene bize.
Ee, tabii ki de Ben arkadaşlarımla birlikte e, şu an çizim aşamasındayız ve e, hepimiz konsept artist olarak çalışıyoruz. Yani üçümüz, Lara ve e, şey Evren olmak üzere.
Evren, Maya ve Lara.
Lara, evet.
Var.
E, ve e, Ada ve Hasan da var. Onlar da yazılımcılarımız, programcılarımız.
Ha.
E, onlar da bize o şekilde yardım ediyorlar. E, şu an şey oyundan azıcık bahsedecek olursam e, ölü bir kız olarak oyuna başlıyoruz ve farklı bir yerde uyanıyoruz. Ama tanıdık bir yer aslında, yani evimiz ama farklı bir gerçeklikte. Ve ilk başta bir e, el feneri buluyoruz ve bu el feneri bize bir soru soruyor. Bu sorduğu soruya bağlı olarak da e, görüş açımız aslında değişiyor. Dünyayı nasıl gördüğümüz değişiyor.
Hmm.
Ve <laughs> gibi gibi bir şey aslında.
Simülasyondayız yani aslında.
Simülasyondan çok bizi kimin öldürdüğünü ve nasıl öldürdüğünü bulmaya çalışıyoruz. Yani ana karakter olarak.
Aslında bir hayalet diyebiliriz değil mi?
Fenerle gibi gibi.
Yani gibi gibi.
Böyle tam hayalet şeyleri yok.
Ruh, ruh diyelim. Ruh, hayalet.
Evet, ruh gibi bir şey.
Ruh gibi.
E, elindeki fenerle birlikte objelere ışığı vurarak neyin e, gerçek suratının nasıl bir şey olduğunu çözmeye çalışıyor karakterimiz.
Wow.
Ve bu şekilde odalardan diğer odalara gitmeye ve kimin onu öldürdüğünü bulmaya çalışıyor. Yani kısacası böyle anlatabilirim.
Ve şey, sonuç itibariyle buluyor mu kimin öldür-, öldürdüğünü? Biz o bilgiyi öğreniyor muyuz?
Evet, aslında üç farklı bitiş var ve üç farklı bitişi bitirmeden gerçek e, şey katil kim ona ulaşamıyoruz. Gerçek katil de dördüncü oynayışımızda bize şey yapıyor, açılıyor.
Açılıyor.
Hı hı.
Dör-, dördüncü oyundan sonra artık her şey ayan beyan, her şey ortada ve açık oluyor.
Evet.
Vallahi elinize sağlık hanımlar, kızlar. Burada çalışan tüm ekip şahane bir iş çıkarmışsınız.
Teşekkürler.
Ben biraz tabii şimdi çok da göstermeyelim, hani işin şeyde kaçması kaçsın istemiyorum.
Hı hı. <laughs>
Hani burada çok güzel detaylarınız var. Belki birkaç fotoğraf kare alırız.
Hı hı.
Ellerinize sağlık. Çok yaratıcı, tatlış beyinlersiniz. Bravo valla.
Hı hı.
Alkışlıyorum sizi. Elinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Çok sağ olun bu arada. Hem e, bana izin verdiğiniz için hem de bir sohbet ettiğiniz için vaktinizden ayırdınız.
Biz teşekkür ederiz. Hı?
Burada kırk sekiz saat buradasınız çünkü.
Evet.
Var gücünüzle bir an önce değil mi toparlayıp hani e, sunum yapmak ve oyunu oynatmak.
<laughs> Evet. Olabildiğince. Aynen öyle.
Vallahi elinize sağlık tekrar. Teşekkür ediyorum hepinize.
Teşekkürler.
Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Hmm. Burada üç ekran. Elinde fener. Ha.
Ana karakter.
Maya sana benziyor. <laughs> Merhaba, nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkürler. Gökhan, şimdi e, bir oyun hazırladınız, tasarladın. Tabii abinle beraber değil mi?
Merhaba.
Abin, nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Şimdi oyununuzdan biraz bahset. Oyununuzun adı ne bir kere?
The Hell Game.
The Hell Game bizi nasıl eğlendirecek, ne yapacak, neler yaşayacağız bu Hell Game oynarken? Amaç ne ya da?
Yani biz şöyle düşündük aslında en baştan beridir.
E, bu Game Jam'in konusu göründüğü gibi değil.
Evet.
Ve burada da işte bazı platform türünde parkurları geçmeye çalışıyoruz. Dikenlere değmeye çalışıyoruz ama aslında mesela bir tane bölümde diken gözüken şey aslında tam tersi düz duvar oluyor.
Hmm.
Duvarlar diken oluyor.
Yani aslında şey yapıyoruz, yanıltıyoruz.
Bazıları tam tersi. Evet.
Anladım. Şaşırtıyoruz ya da daha doğrusu.
Evet.
Bizi oynamak ister misin Gökhan? Hadi bakalım. Biz bu oyununu görmek isteriz. Ben az önce oynamaya çalıştım ama aşırı eğlenceli bir oyun.
Burada hikayesi var.
Yani bu T R'nin de çok zor.
Şimdi normalde burada testereye değmememiz gerekiyor olarak düşünebilirsiniz.
Abi şimdi şuradan eee alttaki sen, oğlum sende sıfır bir yazıyor, bende yazmıyor.
Bu niye böyle olmuş?
Neyse bire bas. Bu sen misin?
Ama burada aslında testereye değerseniz geçebiliyorsunuz.
Yani input handler'ın açık mı? Açık açık.
Tam tersi.
Diğeri, diğeri açık mı?
Evet.
Ona bak.
Aslında evet,
Burada da
Bu açık mı?
testere edememeye çalışırız genelde.
Değil. Bu benim.
burada da dikenler değdiğinizde ölmüyorsunuz.
Açık olan sensin. Sen niye network'ünde böyle bir ibnelik var?
Tabii bu hepsi için değişiyor ama mesela buraya değdiğinizde ölüyorsunuz.
Oldu.
Hmm.
Tamam.
Oyunun aslında ana fikri bu. Ama bazı dikenler de işte şaşırtmalı.
Şimdi ben zaten ilk oyunu açtım, bu geldi, sen sonra spawn oldun, tamam mı?
Arada sırada bazılarınınki de gerçek diken.
Yani bunu abinle de konuşuyoruz.
Ama sen girdin.
Tecrübe ede ede galiba. Yani ben
O server'ı bilmiyorum. O yüzden
Bazı yerlerde görünmez dikenler de var.
birkaç kere bunu oynayacaksın ki aa evet anlayabileceksin. Gerçekten çok yaratıcı olmuş gençler. Evet, biraz geçtim. Bravo.
Şimdi burada da zıplamamız gerekiyor olarak düşünebilirsiniz ama aslında burada dikenler zıplıyorlar.
Kapatıp açmak gerekebilir.
Zıplama tuşuna bastığında karakter yerine. Mesela bak oradaki görünmez dikene daha demin
Abi şuna geleceğim.
Evet.
Şimdi ben dik sorunu çözdüm.
değdim.
Tamam mı? Gittim. Sen, şimdi sen host olacaksın.
Burada da portallarla alakalı bir bölüm var.
Niye?
Bu benim çok ilgimi çekti ya.
Sorun bende olsun, ben çözeyim.
Çok keyifli bu.
Normalde bu portaldan geçip sağa doğru ulaşmamız gerekiyor.
Evet.
Ama bunu yeteri kadar, bunu yapacak kadar yeteri, bunu yapacak kadar ileri sıçrayamıyoruz.
Yok, bu önümde olduğu için tamam. Host oluyorum.
Ama ben eğer bu portalı sürekli sürekli çıkarsam buradan bir güç kazanıyorum ve sağa doğru atlayabiliyorum. Bu da son bölüm oyunun. Burada trambolinler var. Trambolinlerinden, trambolinlerden atlayarak
Join.
Evet. Üste çıkıyorsun.
üste çıkmaya çalışıyoruz ama mesela sağ kısımdan gidersem görünmez
Amaç kapıya ulaşmak.
Biz hallediyoruz ya bu arada.
dikenler sol kısımdan geçmem gerekiyor. Burada geçersem de testere çıkıyor karşıma.
Testereye ha, değmemem gerekiyordu. Az öncekine değmem gerekiyordu. Buna değmemem.
Evet, şu an oldu.
Sıkıntı nerede olmak zorunda?
Şimdi oldu. Bravo.
Movement'ında olmak
Burada da son bir tane daha bölüm var. Sizin dediğiniz gibi bir lav havuzu yaptık.
zorunda.
Wow, o benim dediğim olacak şimdi.
Aynen bak movement'a da geliyor abi kod.
Normal bu lav havuzuna değersek ölüyoruz ama mesela bu kutuya attım buraya.
Tamam. Şimdi input'un geldiğini biliyoruz.
Tamam.
Kutunun üzerine atladım.
Climb target mi?
Evet.
Okey. Rigid body.
Böylece ölmüyorum.
Doğru.
Şu an
Şöyle
Aa,
için olmadı.
doğru. Aynı zaten.
bir daha. Az önce arkadaşlarla sohbet ettik. Bana sordular. Dediler ki ya son bölümü yazacağız, ne olabilir? Ben de böyle ufak tefek birkaç bir şey söyledim. Şimdi onu uygulamışlar. Acayip mutlu oldum görünce. Aşağıya bir lav olabilir dedim. İşte belki dedim e, düzeneklerle karşı tarafa geçilmesini sağlayabilecek bir sistem oluşturulabilir dedim. Şimdi onu yapmışlar. Şu an görünce çok mutlu oldum.
Yani evet, oyun bu kadar.
Ama bitmedi. Peki gençler, elinize sağlık. Şu an şey yapıyorsun değil mi? Modelleme yapıyorsun.
Aynen. Şöyle bir bebeğimiz var.
Bu bir bebek mi? Emziği var.
Evet, şöyle. Zaten bitmedi ama bir bebek olacak.
Şöyle yakından çekeceğim. Ses gelmiyor çünkü. Tamam. Ya bunu şey mi? Bildiğim kadarıyla vertexleriyle falan çekiştirerek oynuyorsun değil mi?
Ee, o sculpt dediğimiz kısımda oluyor. İstersen burada da oynayabiliyorum ama ben daha çok böyle
Sen frontta mı oynuyorsun genelde?
ben şu şekilde hani kendim vertexleri seçe seçe oynatıyorum.
Ha, tamam, okey.
Bu sculpt'ta şöyle şey yapabiliyoruz mesela.
Hmm.
Böyle bebişimiz var.
Ya çok tatlı. Bebek nasıl bir şey olacak şimdi bakalım. Kaç aylık bir bebek kafa hayalindeki? <laughs> Bir yaşında mı?
Tam böyle yürümeyi yeni öğrenmiş olan çocuklardan.
Peki bu bebeğin rolü ne olacak oyunda?
Parkta oyun oynuyor olacak. Evet, biberonlu falan ama oyun oynayacak. Emzikli daha doğrusu. <laughs> Bakalım.
Çok güzel.
Giysi falan giydireceğiz şimdi.
Giysi.
Bir de göz yapmam lazım.
Bakalım kız bebek mi erkek bebek mi? Saçları yokmuş gibi duruyor ama.
Aynen. Daha saç da eklerim biraz. Azıcık daha büyür yaşı herhalde.
Hadi bakalım.
<laughs> Teşekkürler.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Oyun oynamak güzel ama bir oyunu sıfırdan yaratmak, işte o bambaşka bir seviye. Bugün burada gördüğüm yaratıcılık, enerji ve ekip ruhu. İnsana level atladık dedirtiyor. Gençler kod yazar, karakter yaratır, hikaye kurar ve bunu dünyaya ilham olacak şekilde yapar. Women Game Jam ekibine, tüm gençlere ve bu muhteşem atmosferi yaratan herkese kocaman teşekkürler. Hilal'le Halbuki bugün hayallerin kodlandığı yerdeydi. Bir sonraki bölümde başka bir halimizde görüşmek üzere. Oyunda kalın.